Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, dün Cemtaş'ı çektik sizlere. Cemtaş'ı birlikte inceledik. Fakat sizlerden gelen yorum ve istek ve önerilere baktığımda genelde yoğunlaşan şirket HEKTAŞ. HEKTAŞ bir kimya şirketi. Kimya, tarım ve bir tür gübre şirketi arkadaşlar. Doktor, eczacı ve biyologların ve kimyagerlerin kurmuş olduğu bir firma. Ve bu firmanın evet bazı yatırımları var. Borçlanmış, bilançolarından gördüğüm kadarıyla bu borçlarıyla beraber varlıklarını da arttırmış. İleriye yönelik bir projeksiyon vaat eden bir firma. Ancak Hektaş'a baktığımızda kabul ediyoruz. Bir borçlanmaları var. Ciddi bir borçlanmaları var. Bu borçlanmaları ileriye yönelik bir projeksiyon var. Bu ileriye yönelik projeksiyonda da varlıklarını arttırmış. Varlıklarını arttırırken de satışını ve hasılatını arttırmış. Satışını ve hasılatını arttırırken de az da olsa karlılık durumlarında arttırmış ve ileriye yönelik bir projeksiyon çiziliyor. Fakat bu duruma göre biz bu bilançoya bakacağız. HEKTAŞ neler yapıyor onları göreceğiz. Onları gördükten sonra biz acaba hisseye ne ödüyoruz? Ödemiş olduğumuz hissenin hangi projeksiyonda kaç lira olması gerektiğini ödeyerek alıyoruz. Şimdi bu haliyle olsa HEKTAŞ biraz pahalı gibi geliyor bu haliyle. Ancak ileriye yönelik şu karı elde eder derseniz o zaman ödenecek o 14 küsür lira çok büyük bedel olmayabilir. Şimdi öyle baktığımızda arkadaşlar mesela HEKTAŞ bu yıl 2021 yılının birinci çeyreğinde 75 milyon TL kar getirmiş. İkinci çeyreğinde 29 milyon TL kar getirmiş. 75'in üzerine 29'u koyduğunda toplam karlılık 104 milyon TL olmuş. İkinci çeyrekte Hektaş'ta. Arkadaşlar daha sonra üçüncü çeyrekte 83 milyon TL kar getirmiş HEKTAŞ. 83 milyon TL kar getirince 104'ün üzerine koyduğunuzda 3. çeyrek karı 187 milyon TL olmuş. Bu son çeyrekte güzel bir kar getiriyor. Gerçekten iyi bir kar. 138 milyon TL getiriyor ve toplam karı 325 milyon TL oluyor. Tamam, karlılığı gayet iyi. Peki sermayesine baktığımızda arkadaşlar sermayesinin de 860 milyon TL olduğunu görüyoruz. Peki ben hisseye ne ödüyorum şu an? Spotta 14 lira 39 kuruş ödüyorum. Tamam. Yani 75, 29 şöyle bir ilk çeyrek yüksel sonra bir geriye doğru gittikten sonra tekrar karlılık yükselmiş, sonra tekrar karlılık yükselmiş. Güzel, iyi gidiyor. Ama fiyat kazanca baktığımızda arkadaşlar 38'i görüyoruz. Yani normalde böyle bir sektörde fiyat kazanç ne olur? Fiyat kazanç böyle bir sektörde 8 ila 10 yıl arasında olması lazım. Yani bırakın 8 ila 10 yıl olmasını, aslında birçok şu an borsada çok düşük FK'larla, 4'lerle, 5'lerle çalışan şeyler var. Yani şimdi Ereğli'ye baktığımızda mesela Ereğli'nin FK'sı 6.55.
Piyasa değeri, defter değeri 1.24. Peki ki Ereğli ki bu borsanın incisidir, bir kar mekanizmasıdır. Burada piyasa defter değeri 8.76 HEKTAŞ. Yani tamam, kabul ediyorum. HEKTAŞ iyi bir firma. Neredeyse tekel bir firma. Gübre, tarım kimyasalları ve tarım işi yapan bir firma. Önü açık, alanı çok geniş, yatırım da yapıyor, büyüyecek de. Ama piyasa değeri, defter değeri 9'a gelmiş, FK'sı da 38 olmuş. Kabul. Peki ben ne ödüyorum? 14 lira 39 kuruş ödüyorum. Peki ben bu karlılıkla bunu ödüyor muyum? Şimdi mesela bakalım 138 milyon bölü 860 milyon. Hisse başına 16 kuruş kar payı var. Yani o da tamamını verse, karının tamamını verse 16 kuruş var. Ama biz diyoruz ki ileriye yönelik bu yatırımlar var ki bilançoda göreceğiz. Varlıklarını da arttırmış. Tamam. Borçlarını arttırmış. Onları da göreceğiz. Ama 14 lira 39 kuruş ödediğimizde unutmamak lazım. Onu da bir teknik analizde göreceğiz. Şimdi öncelikle bir bilançosuna bakalım Hektaş'ın. Bu adamlar kimler? Ondan sonra dönelim ve videomuz üzerine, HEKTAŞ üzerine konuşmaya devam edelim. Şimdi Hektaş'ın web sayfası burası arkadaşlar. Şimdi kurumsala geldiğimizde, hakkımızda bölümüne geldiğimizde bakın HEKTAŞ 56 yılında daha önce dediğim gibi doktorların, kimyagerlerin, eczacıların, ziraat mühendislerinin birleştirdiği bir ilaç üretimi ve pazarlaması Adana'da kuruluyor. Daha çok da bu ilaç üretimi deniyor ama bu ilaç ve kimya üzerine daha çok tarım ilaçları üzerine tarımsal faaliyetlerde ilaç sektörünün yüksek pazar paylarına sahip olması sebebiyle. Yani eski bir şirket, güzel bir şirket. Şimdi ürünlerine baktığımızda bitki korumayla ilgili, bitki beslemeyle ilgili, tohumculukla ilgili, hayvan sağlığıyla ilgili, çevre sağlığıyla ilgili her tür tarımsal, zirai ilaçlar ve pazarlamasını yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar yatırımcı ilişkiler bölümünden mali tablolara geldiğimizde şimdi bakın HEKTAŞ Türk Ticaret Anonim Şirketi, HEKTAŞ veya şirket ve bağlı ortaklıkları. Yani bu bağlı ortaklıkları var. Yani yatırım yaptığı falan, şuraya yatırım yapıyor, burada ortaklığı var. Bunlar da o bilançonun içerisinde. Yani bağlı bulunduğu ortaklıklar diyoruz. Şimdi aşağıya doğru indiğimizde şimdi burada HEKTAŞ grubunun 31 Aralık bilançosunun geldiğini görüyoruz. Şimdi geçen yıl varlıkları 1.4 milyar TL iken 3.2 milyar TL'ye gelmiş. Gayet güzel. Yani varlıklarını çok iyi arttırmış. Çok ciddi bir şekilde arttırmış. Varlık artışı bu gayet güzel. Duran varlıklarını bakın burada nakit değerlerini de arttırmış arkadaşlar. Şu an kasasında 96 milyon TL'de nakdi var. 647 milyondan 1.3 milyar TL'ye de yani dönen varlıklarını daha iyi arttırmış ama duran varlıklarını da gayet iyi arttırmış. Ve toplam varlıklarına baktığımızda 2'den 4.6'ya, yani toplam varlıklarını %100'ün üzerinde arttırmış. Bunlar cepte. Bunlar iyi. Şimdi kısa vadeli yükümlülüklerine bakalım. Şimdi kısa vadeli yükümlülüklerine baktığımızda arkadaşlar 1.16 milyar TL geçen yıl borcu varken bu yıl borcu da 3.1 milyar TL'ye yükseldi. Bu bir borç. Uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımızda 181 milyondan 101 milyon TL'ye gelmiş. Şimdi şunu bir yazalım. Toplam varlıkları neydi arkadaşlar? Bunların varlıklarına, borcun oranına bakalım. 4.625, 3.3112 artı 101 diyelim. 3213 varlıklarını oranladığımızda bölü 4625 dediğimizde %69 bir borçluluk rasyosu çıkıyor Hektaş'ta. Evet, borçlu bir şirket, ancak faaliyet raporlarını okuduğumuzda varlıklarını, hem duran varlıklarını hem de dönem varlıklarını artırdığından dolayı ileriye yönelik yatırımcı. Yani biz bunun meyvelerini ne zaman yiyeceğiz arkadaşlar? Bunun meyvelerini bu şirket şu borçluluğunu azalttığı anda, bu 3 milyar TL borçluluğunu azalttığı anda karlılığını da artıracak demektir. Öz kaynaklarına baktığımızda 1 milyar 412 milyon. Yani aslında öz kaynaklarına baktığımızda burada sermayesine oranla çok büyük bir şey görmüyoruz. Yani 1.412 dediğimizde bölü 0.86 dediğimizde 1 lira 65 kuruş çıkıyor. 1 lira 65 kuruş çıkınca sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar, sesim kısılmış. O nedenle <clears throat> çay içiyorum sesimi yumuşatmak için. 860 milyon lira olduğunu görüyoruz. Şimdi aşağıya doğru indiğimizde arkadaşlar hasılatı bakın burada çok güzel arttırmış. 1 milyar TL hasılatı varken bu adamlar çok borçlular ama çok da iyi iş yapıyorlar. Bu kesin yani. Hasılatın iki katına çıkartmışlar. Şimdi satışların maliyetine baktığımızda 1 milyar 13 eksi 662 dediğimizde 351 milyon lira kar bölü 662 dediğimizde neredeyse %53 kar marjıyla çalışıyor. Bu gayet yüksek bir kar marjı. Gayet iyi. Yani 2020 yılında %53. Şimdi 2020 eksi 1312 708 bölü 1312 dediğimizde kar marjı gene %53, %54. Kar marjı gene aynı. Yani %53 ile çalışıyorlar. Çok yüksek bir kar marjı. Ve burada gayet iyi getiriyor. Zaten burada da brüt karına baktığımızda iki katına çıkmış. Şimdi esas faaliyet karına da baktığımızda 231 milyon liradan 429 milyon liraya bir yılda iki katta esas faaliyetlerinden kar etmiş. Şimdi burada dönem karına da baktığımızda 325 milyon. Geçen sene 180 milyon. Gayet iyi gidiyor. Şimdi bu bilanço üzerine biraz konuşmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar Bu peki ben ne ödüyorum? Benim ödediğim arkadaşlar 14 lira 39 kuruş. Şimdi peki ben ne için ödüyorum? Şu an FK 38 için ödüyorum. Tamam, FK 38 için ödüyorum ama 14 lira 39 kuruşun karşılığı bu değildir bu bilançoya göre. O zaman benim ne yapmam lazım? Bu FK'yı benim 10'a indirmem lazım. Bu FK'yı 10'a indirebilmem için bu karlılığın minimum 3 katı civarında bir kar olması lazım. Yani fiyat kazancımı 10 liraya getirebilmem için 14 lira 39 ödüyorsam ben hisse başına 1 lira 44 kuruş kazanmam lazım. 1 lira 44 kuruş kazanıyorsam sermayem 860 milyon TL ise şu an bu şirket yani ne kadar kar ediyor? Bakalım karına arkadaşlar. 325 milyon TL kar ediyor. 325 milyon 757 bin 0.16 kar ediyor ya. Şu an ben 14.39'dan bu hisseyi ödüyorsam şu an bu hissenin 1 milyar 238 milyon 400 bin TL ileride kar edeceğini düşünerekten ben bu fiyatı ödüyorum. Yani aslında 14 lira 39 kuruş bu zaten şu an mevcut karın bölü 325 dediğimizde yani şöyle 1238 bölü 325 zaten bu mevcut karın 3.8 kat etmesi lazım ki 14 lira 39 kuruş benim maliyetlenmiş olsun. Şimdi bir teknik analizine bakalım temeline baktıktan sonra. Ondan sonra tekrar dönelim. Şimdi HEKTAŞ uzunca bir süre şuralarda 4 liralarda falan gitmiş gelmiş. 3 liralara falan inmiş. Ondan sonra bir atak yapıyor. 2021 yılında. Zaten şu 2020 yılında 3 liralarda. Yani bayağı hatta şu 2020 pandemi sürecinde HEKTAŞ 2 lira civarında. 2 lira civarında ve son 2 yılda iyice yükseliyor ve bir atak yapıyor, sonra yatayda epey uzun bir süre gidiyor. Sonra bir daha atak yapıyor. Mesela burada ne yapıyor? Şurada bir atak yapıyor. Şu vadeyi alalım arkadaşlar. Şu vadeyi bir görelim, tarih aralığını. Şuradan itibaren şuraya kadar tam 308 gün. 308 gün. Şimdi buraya geliyor. Buradan da bir atak yapıyor. Buradan da bir atak yaptığında şöyle bu yatırımların yani bu sene sanki böyle bir şey inceleyecek gibi taban formasyonuna girip taban formasyonunda acaba bu bilançolar, bu yatırımlar şeye dönecek mi der gibi bir ifadesi var. Bilanço güzel, hisse de güzel. Ancak fiyatında şuradan son zamanlarda şöyle bakalım. Şuradan bir taban alalım ki bakın 18 Ekim 2021'de 7 lira 91 kuruşmuş ve nereye kadar gelmiş? %107 bir artış olmuş arkadaşlar. Yani şuradan kısa bir sürede %107 de üzerine fiyat koymuş. Peki bunu da kabul ettik. Şimdi biraz daha şöyle bir mikroya girdiğimizde trend çizgisi aldığımızda bunun da burada böyle bir sıkışan bir üçgen içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu sıkışan üçgen içerisinde yer alan HEKTAŞ neyi fiyatlayacak? Önümüzdeki gelecek olan bilançoları fiyatlayacak. Yani önümüzdeki gelen bilançolar, bu yatırımların meyvesi olan karlılığı gördükçe bilançolarda bu ne olacak? Buradan yukarıya doğru şunu alırız. Hop şuraya koyduğumuzdaki ilerleyen dönemlerde 18 lira 70 kuruşlara kadar hedef olabilir. Ancak bilançoları görmek lazım. Eğer bilançolar bu kötü gelir de bir aksilik olursa da şu aşağıya doğru da bir fiyatlanma olabilir ki simetrik üçgen formasyonunu hepimiz biliyoruz. Yani Hektaş'ta sanki böyle biraz böyle kabul ediyorum borçlanılmış, borçlar varlıklara, yani hem duran varlıklara hem dönen varlıklara döndürülmüş. Ancak burada da bunların da fiyatlandığını da görüyoruz. Peki şu neyi izlemek lazım derseniz şuradan şöyle bir şey çizdiğimizde arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle bir trend var. Bakın şuradan bir dip alıyorum. Şuradan da getirdiğimde bakın şöyle getirdiğimde. Yani şu çizgiyi kırıp kırmayacağına dikkat edeceğiz. Çünkü neden? Eğer bu çizgiyi kırmaz, bu trend üzerinde yürümeye devam ederse teknik olarak bu simetrik üçgen formasyonunu arkadaşlar şöyle, tamam mı? Şu simetrik üçgen formasyonu şu tabandan şöyle yukarıya doğru trend eğer taban çalışırsa, direnç çalışırsa bunu yukarıya doğru kırabilir. Ama eğer şuradaki simetrik üçgen formasyonunda eğer bu trend çalışmaz ise o zaman ne olur arkadaşlar? Şu üçgenin kalınlığı kadar bir mesafeyi eğer bu trendi kırarsa bir anda tahtacı bizi böyle 11.74'lere dahi bakın şuradan getirelim şöyle bir çizelim. 11.74'lere dahi gösterme durumu var. Şuraya şöyle bir trend koyduğumuzda bakın şurada tık koyduğumuzda bakın nereye geliyoruz? Bakın şu noktaya bakın yatay destek. Bakın şuraya geliyorsunuz yatay destek. Yani böyle bir HEKTAŞ güzel bilanço, güzel bilanço arttıran karlılığını arttırıyor. Ama sermayesi yüksek 860 milyon TL, 75 milyon TL'den böyle 325 milyon TL'ye çıkan bir karlılık yetmez. Ama evet, ama izlemek de lazım teknik olarak. Evet arkadaşlar, HEKTAŞ evet varlıklarını da arttırmış, yatırımlarını da yapmış, duran varlıklarını da arttırmış. Ancak 14 lira 39 TL olan bir fiyatın şu an mevcut görmüş olduğumuz bilançonun da 3 kat olduğunu da unutmamak gerekiyor. Evet, neden? Çünkü FK'sı 38, piyasa değeri, defter değeri 8.76 kabul ediyor HEKTAŞ bunu. Yatırımlar yapılıyor ama en azından yatırımların da ileride bunun kar marjına dönmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani kısaca şunu söyleyeyim. Tabii enflasyonist olmayan bir sistemde, enflasyon olmadığı bir yerde 14 lira 39 kuruş 860 milyon TL gibi sermaye yerde bu şirketin en az 1.2 milyar TL değil 423 milyon, 325 milyon, 1.2 milyar TL kar etmesini projeksiyonlandırıyor deyip bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın, iyi hafta sonları.